Alfa'yı kurtarmak lazım. Işınlanma atmam gerekiyor mu? Gerekiyor sanki. Güzel. Oh, Alfa valla kafes içinde kesmiş. Çok güzel. Kimi yakaladı? Kadita'yı. Büyücü yakalamış. Ay hiç hasar yemeden çıkacak ama. Şu Kadita'yı kurtarmamız lazım. Ay çok güzel ulti. Topla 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 topla. İndir Şükrü'yü de. Ben ölüyorum. Büyücü. Ölmedim. Canım yok ama ölmedim. Herkese merhaba arkadaşlar. Mobile Legends'ın yeni videosu hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Tig oynuyoruz. ADC koridorunda duracağız daha fazla. Ve Onur'a destek çıkacağız. Onur Lez de aldı. Biz de aldık emektarımızı, Tig'imizi. Bakalım neler olacak. Şu red'i alana kadar arkadaşlar siz de bir videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yorum yapın. O beğeni boncuğuna tıkla kanka. Videoların devamı gelir zaten. Şuradan hemen alalım bunu. Burada biz niye red'den başladık ki? Akdeniz yukarıda. Gel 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 gel. Sen ona mı başladın oğlum? Gelsene buraya.
Buzlar içinde kalsam bile
Şuna vurayım ben de, bu bana çok hasar verecek ya. Saldırıyorum saldırıyorum kanka da. Bakalım <laughs> hayırlısı. Çok hasar yedim bundan. Gel artık be.
düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde yönetirim.
Şurada can yenilemem lazım. İyi, yetiştim mi sen Akdeniz'e? Yetişemedin tabi.
Gerçek bir şövalye asla öl demez.
Oo karşı geldi. Bırakın lan. Bizim Akdeniz o. Alamadın değil mi? Ya. Maviden başlasan alırdın işte onu.
Her şey imparatorluk için.
Şimdi Alfa'yı kurtarmak lazım. Işınlanma atmam gerekiyor mu? Gerekiyor sanki.
Kanın dökülmediği yerde
Güzel. Işınlanma atmasam da sanki biz onu kesermişiz ama neyse. Buradan bir de Onur'un yanına gitmemiz lazım. Şu Eidor'u bir dürteyim.
bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Şu Akdeniz'in görüşünü... Hayabusa bozalım mı bunu ya? Yok. <laughs> Tamam bozmayalım, gidelim aşağı. Şu minyonlar... Ah, bedava minyon var burada.
Birlikte
Topla topla topla. Eyvah. Kestiler vallahi bizimkine. Aldı ultisinin içine. Çıkabilir mi oradan? Çıkarsa kurtarırım da. Bırak lan adamı. <laughs> Aha ölecek bu.
yalnızca acı getirir.
Öldü mü o? Kaçtı mı lan? O cana bak. Ultin de yok ki.
Şu tankı keselim bari ya. Bu kadar kişiyiz. <laughs> O da fırlaya bastı kaçtı. Vallahi helal olsun. Kimseyi kesemedik ya şurada.
Savaş büyüsü beklemedi.
Az bir beklersiniz arkadaşlar. Ben ultim falan gelecek. Bir 54 saniye ışınlanmam da geliyor.
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenimdir.
Dayanın çocuklar. Onur'um hadi bir şey yap sen de ya. Kaldık burada.
İnancımız her karanlığı aydınlatacak.
Şöyle ben girsem sen de gelir misin acaba?
Düşman katledildi.
Ay çok ulti yedik kafamıza.
Biz ışık düzeninin kendisiyiz. Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
Ya tank da geldi buraya. Ben 20 saniye daha burada mı takılsam acaba?
Vatanı savunmak gerçek şövalyelerin görevidir.
Eudora da geldi, çık. Çık Onur. Ve 10 saniye ışınlanmam gelecek. Biraz onu bekleyebilirim aslında.
Katletti.
Burada mı bu acaba hala? Vallahi oradaymış. Ben şunları bir keseyim. Gel. Nereye kaçtın ya? Onun da ultisi geldi tabi de. Eudora'yı keselim. Işından ikinci skill atacaktım. Gerek yok Eudora için şimdi. Alfa'yı kurtarabilir miyiz yine? Alfa gerçi kendi kendine kesti galiba. Ulan ta nereden geldim? Asist alsaydım bari. Aşağı kadar koşalım bir daha. Aşağıdan yukarıya kadar koş.
Ucunda rün olsa bile kimse demir irademizi bükemez.
Çok minyon var yine. Johnson da ultisini açtı. Aman aman. Aman çocuklar. Çarptın mı buraya? <laughs>
Geri çekil. Anlaşıldı.
Gerçek bir adam asla saklanmaz.
Onur'u kestiler. Onlar için seri üzgün. Ne oluyor orada? Ben saldırırım da kanka. Yani. Ay, Beatrix kaçtı. Neyse onu Hayabusa kesiyor. Biz de bunu keser miyiz? Gel buraya. Adam kaçtı abi. Şuna vur ya. Vur şuna.
Acılar ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedellerdir.
Bir midi ziyaret edelim. Eudora hazır yokken şu kuleyi bile alırız ya Alfa. Az bir zorlasan kankam. Aldık aldık gel.
Yardımına gerçek bir kahraman yetişti.
O büyücü de geldi. Büyücü sen onu alamazsın tabii, benim de gelmem lazım. Johnson oraya gel.
Beklentiler bir gün değiştirebilir.
Alfa çok açıldım be. Kestin ama helal olsun. Bırak. Ah ah ah. Kurtaramadık. Kurtaramadık.
Katledildi.
Ve kayıplar zafer için ödenmesi gereken bedeller.
Oo, aşağıda teke tekli bizim ADC'yi kestiler. Ne oluyor?
Bu çekiç büyük bir savaşçının en değerli mirasıdır.
Vallahi Onur'umu kesti Şükrü. Şükrü ben seni keserim gibi hissettim ama kanka ya. Oo, kalkan basmak ne be. Tankım lan ben. Ayıp ettin. Kalkan daha sonra Onur nasıl öldü acaba buna?
Gerçek bir şövalye
Sen oradan it Onur. Aha. Gel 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 gel. Gel çıkardık bunu.
Bir düşmanı katlettin.
<laughs> Yine ultide kaldı bu.
Takım arkadaşın katledildi.
Dilbar yine kesti bunu. <laughs> Biraz öyle oldu kanka.
her şey imparatorluk için.
Oğlum. Hareket yapma. Hareket et. Tillahını görürsün bak.
Buzlar içinde kalsam bile kalbimin sıcaklığı her daim sizin için olacak.
Al hadi sen minyonunu. Gidiyorum ben. Cansın kovalayacağım biraz. 9'a 5 iyi gidiyoruz aslında. Çok da kötü değiliz. Biz bu maçı alırız ya. Rahat alırız. Şu gazma bir kasılabilirse.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir tur daha keseyim mi bunu?
Biz
Geldim geldim. Kestik hadi gel.
yer yok.
Takımın bir kule yıktı.
Şükrü'yü bir tur daha indirdik. Ya artık bizimki buradan kasar.
Savaş yalnızca acı getirir.
Bundan sonra halledersin sen. Onur'uma gidiyorlar. Burada güzel bir fight dönecek gibi hissettim ama benim yine ışınlanmam yok.
Beklentiler bir gün belini bükebilir.
Şu arkadan bunları itebilir miyim diye baktım da. Arkadaşlar burası çok kalabalık. Dipnot.
Yardımına gerçek bir kahraman.
Güzel. Onu çıkardı. Ben yine bunun ultisinde kaldım ya. Lan. Ay. Ay çok kötü kaldım ya. Skillim de yok. <laughs> Oh. Ölmedim. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Yardım et lan. <laughs> Ya oğlum bir saniye önce sıçratsan şu Dilbar'ı. Kurtulacağım ya. <laughs> Onur'a koştum çaresiz bir şekilde. Belki beni kurtarır diye.
Takımın bir kule yıktı.
Ben nasıl çıktım ama o kafesten? Öldüm diye bıraktı salak. <laughs> Pasifim kurtardı da. Adam ilkten sonra da kovaladı beni. Beklemiyordum.
Geldim. Bekle.
Zafer naralarıyla birlikte
Adam bir saniye önce atsan skinini çıkmıştım ben oradan.
Kule yıktı. Katledildi.
Bizimkini çok kesmişler ama. 3-3 oynuyor.
Lord'a saldır. Anlaşıldı.
inancımız her karanlığı aydınlatacak.
Erken Lord alır mıyız ya? Aslında alırız da. Tankar. Kanka. Bizim tank iyi. Sizin tankta sıkıntı yok da 5 saniyem var. Oh, Alfa valla kafes içinde kesmiş. Çok güzel. Şu Johnson'ı bir arkadaşlar. Gel lan buraya. Kesersiniz siz gerisini. Bunu da çıkarır mıyız ya?
İmparatorluğun olduğu yer benim meskenimdir.
Stun'ını atmadı. Stun'ını bekledim de. Aha. Öldü bu.
Biz ışık düzeninin kendisiyiz. Son damla kanımıza kadar savaşmaya devam.
Kanka o stun'ı atacaktım. Işından ulti atacaktım adam stun'ını atsa atmadı. İyi de oldu aslında.
Kanın dökülmediği yerde zaferden bahsedilemez.
Johnson gelecek bir yerden ama daha tam base'deymiş. Şu Lord'u niye alamıyoruz? Johnson araba sürmeyi bilmiyor.
Ucunda ölüm olsa bile kimse demir irademizi bükemez.
Ehliyetim yok bu Johnson. Kimi yakaladı? Kadita'yı. Büyücü yakalamış. Ay hiç hasar yemeden çıkacak ama. Şu Kadita'yı kurtarmamız lazım. Ay çok güzel ulti. Topla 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 topla. İndir Şükrü'yü de. Ben ölüyorum. Büyücü. Ölmedim. Canım yok ama ölmedim. Dön abi hemen base'e.
Kana susamış. Rakip katledildi.
Orada Hayabusa'yı mı almış? İyi kurtardık birini. Bakmadım kim olduğuna. Şurada Lord da biter mi ya?
Toplan.
Hepsi de doğacak ama.
Tamam.
Bizim Lez de gelirse inşallah biter.
Geri çekil.
Arkadan vuracak, kuleye alacak kimsemiz yok ki şurada ya. Güzel. Lord kulede.
Asla saklanmaz.
Arkaya da iyi hasar verdik.
Takım arkadaşın katledildi.
Sıçram yok ya. Işınlanmam olsa şurada. Bizimkine bak yukarıdan bir tane kule aldı Allah'ım. Gelsen şuradan inhibitor alsak çok tatlı olmayacak mıydı? Dön dön.
Işık düzeninin öncüsü olarak onurlu bir şekilde yönetirim.
Aha bu. Vallahi bu. Toplan attı, toplanmadı.
Bir kuleyi yıktın.
Aldık orayı da. Yok ya.
Şuradan ben çıkayım da. O ölür zaten. Ay ben yine kaldım burada. Lan git. Bırak beni. Adam vallahi beni öldürmek için kendi de öldü ya. Nasıl bir insansın sen?
Saldır!
Ya değdi mi? Şu oyunu verdiğinize değdi mi şuradan? Biter değil mi bu arada? Bassalar aslında biter. Güzel. Kes onu da. Ay ne kadar kötü attı stun'unu. Geldim geldim.
Vatanı savunmak gerçek şövalyelerin görevidir.
Sizi bitiremeyecek biliyorsunuz, geldim ben. Işınlanmam da var. Ben gelince bitirseniz ama çok küfür ederim. Beklediniz beklediniz. Şu kuleleri de alamadık ya. Evet, Johnson birazcık öyle. Çok araba süremiyor.
Gerçek bir şövalye asla öl demez.
Ya sence ölür mü? Sence o ölür mü Onur?
Düşman katledildi.
Ne güzel öldü o ya. Hadi artık bitirelim be arkadaşlar. Ay yanlış sıçrattım. Vur artık şu kulede bitsin. Vallahi yoruldum ya. Bak öldü bir de. Yok bu çocuk olmayacak ya. <laughs> Bu çocuk olamıyor nedense. Dilbar. Vallahi aldı içeriye ama bir şey de fark ettirmedi. Tigre'le yine kazasız belasız bir şekilde kazandık. Bu sefer çok ben yormadım. Eforsuz kazandık biraz ama yine de bir şekilde kazanmayı başardık diyeyim ben. MVP de olmamışım. Hayabusa mı oldu? Onur olduysa vallahi yazık oyuna. Bakalım hemen kimler olmuş, kimler ne yapmış. Biz puanımızı almışız yine. Aynen. Onur'dan beklemiyordum zaten bu performansı da. <laughs> MVP en azından. Bir sonraki videolarda arkadaşlar o zaman görüşmek üzere. 1-2 güne yine video gelir. Biliyorsunuz. Videoyu siz beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.